Norduz koyunu ünlü Gürpınar ilçesine doğru gidelim diyoruz. İlçeye geldiğimizde ne görelim? Lezzetlerle bizleri karşılıyor Gürpınar. Yörenin kendine özgü lezzetleri gel beni ye diyor. Gürpınar ilçe yöneticisi Başkan Hayrullah Tanış, Gürpınar'da değişim rüzgarlarını estirmeye başlamış. Bir de buna yörenin kendine özgü lezzetleri eklenince değmeyin Gürpınar'daki keyfimize. Şimdi sözü uzatmayalım, haftanın zirve konuğu Hayrullah Tanış'la yaptığımız röportaja gidelim ve sözü Meltem Dikici'ye bırakalım.
Gürpınar denince aklımıza neler geliyor? Bu güzel ilçenin güzellikleri nelerdir?
Şimdi Gürpınar denince aklımıza önce bir sakin şehir geliyor. Yani yaşanabilecek bir ilçe. Van'ın ilçesi fakat Van'a en yakın ilçelerimizden biri yirmi kilometre. Başlarken sloganımız Van Gürpınar'a akacak demiştik. Hakikaten Van Gürpınar'a akmaya başladı tarihi güzellikleriyle. E, tabii bununla birlikte hayvancılık bölgesi, tarım bölgesi. E, geçmiş dönemlerde her ne kadar bazı sektelere uğramışsa da Gürpınar hayvancılığın ve tarımın merkezidir. Urartular döneminden bu yana e, ciddi tarım faaliyetleri gösterilmiş. Biz bunu tekrar canlandırma e, adına projeler başlatıyoruz. İnsanlarımızı tekrar şehirlerine geri döndürmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili tarım projeleri yapıyoruz. Bir de turizm anlamında Gürpınar Hoşap Kalesi, işte Hamurkesen Kalesi, Çavuştepe Kalesi, manastırlar, kiliseler, Deir Meryem Kilisesi ile hem inanç turizmi hem de tarihi kültürel turizmi canlandırıyor. Burada her şeyi bir arada görebilirsiniz.
Bir cins hayvan ırkı var burada. Ondan bahsedelim.
Dünyada endemik bir tür olan Norduz koyunu ırkı var. Bunun en büyük özelliği etinin çok lezzetli olması, çok da kilo anlamında da besicilerin çok da işine yaradığı bir hayvan. Dünyadaki bütün hayvanlarda on iki kaburga vardır küçük baş olarak. Norduz koyununda on üç kaburga vardır. Çok endemik bir türdür. Bununla ilgili de Tarım Bakanlığımızla ortaklı bir çalışma başlattık. Norduz koyununu geliştirme ve koruma ihtisas merkezi burada açılıyor. Bunu da inşallah tekrar geri canlandıracağız. Van'daki küçükbaş hayvan sayısı işte iki milyon altı yüz bin, bunun yedi yüz yirmi iki bini Gürpınar'da. Ve bu azalmış halidir. Geçmiş dönemlerde iki milyonun üzerinde küçükbaş hayvanımız vardı Gürpınar'da. İnşallah onu tekrar geri kazandıracağız. Buradaki gaye hem işsizliği önlemek hem insanları artık üretime teşvik etmektir. Köylerine dönmeye çağrıda bulunuyoruz ve destek veriyoruz.
Ben projeler diyeceğim. Gürpınar e, hangi yönde ilerliyor? Vizyonel projeleriniz ne olacak bu dönemde?
Şimdi başta da söylediğim gibi Gürpınar dediğinizde akla tarım hayvancılık gelir. Şimdi artık sanayi grubunda ekledik. Burada ne yaparsanız yapın istihdama yönelik çalışmalarınızın olması ve işsizliği gençlerimiz açısından önlenmesi gerekiyor. Bu açıdan biz bir proje geliştirdik. Şu an Gürpınar'da bin yetmiş bir kişiyi iş sahibi yapabilecek, istihdamını yaratabilecek ayakkabı fabrikası yapıyoruz. Bitmek üzere. Allah nasip ederse yılbaşından önce faaliyete girecek. E, bu e, anlamda ayakkabı sektöründe organizeyi artık Gürpınar'a taşımış oluyoruz. Bunun ilk adımını atmış oluyoruz. E, sanayiyle birlikte turizmi canlandırıyoruz. Tabii burada Hoşap Kalesi dediğimizde Hoşap bölgemiz var. En eski Mahmudiye Beylerinin de e, hüküm sürdüğü e, Osmanlı döneminin en büyük kalelerinden biri. Şu an baktığınız zaman etrafında harabe, metruk yapılar var. Biz bunları tamam bitiriyoruz. otuz milyonluk bir proje yaptık. Allah nasip ederse pazartesi günü projemiz onaylanıyor ve baharın ilk mevsiminde başlayacağız. Şehri yıkıp yeniden yapıyoruz. Osmanlı ve Selçuklu mimarisiyle hem iş sahaları hem e, konutlar yapıyoruz orada. İşte köylerimize gittiğimiz zaman çamurdan geçilmiyordu. Burada ak belediyecilik ilk defa geliyor. Bunu da belirteyim. E, Bugüne kadar geçen zamanlar boş geçmiş ama biz e, bu beş yılın dolu dolu geçeceğinin sözünü verdik. Şu bir buçuk yıllık süre içerisinde köylerimizde üç yüz elli bin metrekare parke taşı yaptık. Ve hedefimiz bir buçuk milyon metrekare parke taşı. İnsanlarımızın yaşamına dokunacağız, gönüllerine dokunacağız. Bu Şamran Kanalı projemiz var. Edremit Belediye'mizle birlikte ortaklığı bir proje geliştirdik. Şamran Kanalı iki bin yıllık bir kanaldır. Urartu döneminden beri geliyor. Menua dediğimiz kral zamanında yapılmış elli iki kilometre buradan Van'a su gidiyor. Aslında Van'ın içme suyu, sulama suyu, tarımsal suyun tamamı Gürpınar'dan gidiyor. Keşiş Gölü'nden gidiyor. Bununla birlikte bir bisiklet yolu projemiz var. Edremit'ten Gürpınar'a, Gürpınar'dan Edremit'e istasyonlar vasıtasıyla insanların bisiklet sürüş keyiflerini hem tarihi kültürü görerek hem de bir sportif faaliyet olarak düşünüyoruz. Onları da yapacağız. Park projelerimiz var. Eğitime destek şu an bulunduğumuz Norduz sofrasının gelirinin üçte ikisini eğitime veriyoruz. Yani karının üçte ikisini eğitime harcayarak eğitim faaliyetlerimizi de sürdürüyoruz.
Efendim evet, projelerle birlikte Gürpınar ilçesi ilerlemekte ama tabii bu damak lezzetleri de turizme ışık yakıyor. Bu güzel damak lezzetlerini de tanıtmak lazım. Ee, özellikle şu sofranın ortasındaki büryan mı?
Evet.
Bunu çok merak ettim, nasıl yapılıyor?
Şu büryan e, tandırda yapılır. Hı hı. Yani e, tandırın buharında e, ve suyun buharında pişen bir lezzettir. E, bu bölgemize, yani doğu bölgesine has bir ürünümüzdür. Evet. Keledoş. Keledoş bölgemizin e, en önemli, en eski yöresel lezzetlerinden biridir.
Keledoş.
Şöyle mencelimiz var. Doğal odun ateşinde pişen ve hiçbir katkı maddesi olmayan e, bir lezzettir. Çok değişik bir lezzettir.
Bu dana eti mi?
Kuzu eti.
Kuzu eti değil mi?
Tabii tabii kuzu eti ve burada e, kesilen e, kuzuların tamamı Norduz bölgesinin.
Norduz.
Şu gördüğünüz otlar baharda ekibimiz gider, dağlarda, yaylalarda toplar getirir. Yani dışarıdan gelen bir şey yok.
Şunu çok merak ettim ben.
Evet, bu ıspanak ve et.
Evet.
Tabii burada mesela hurmalı yumurtamız var.
Çok güzel.
Bu Osmanlı kültüründen günümüze kadar gelmiş ve kaybolmamış bir lezzetimizdir.
Hurmalı. Ee, ben şunu da merak ettim. Bu da yöresel bir şey.
Bu kuruttur. Hem e, keledoşun ana maddesidir, e, hem e, keşkekin ana maddesidir.
Evet. Hı hı. Şunu. Biz bir de hanımların yapmış olduğu Norduz koyunlarının el emeklerini biraz da tanıtmak istiyoruz size.
Bu Norduz koyunun minyatürüdür.
Evet.
E, burada aile destek merkezlerimizde üretiliyor. E, hanım kardeşlerimiz üretiyor.
Renk renk bir alabilir miyim onlardan şöyle?
Tabii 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 renkleri var. Her türlü renkleri var.
Çok güzel de yapmışlar böyle.
Evet.
Efendim şimdi tabii sosyal projeler çok önemli. Bu dönemde e, gerçekten sosyal projelerle yerel yönetimler daha da insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Sizler neler yapıyorsunuz?
Evet, şimdi sosyal e, belediyecilik gönüllere dokunmadır. Bizim evde bakım e, aracımız var, hizmet aracımız var. Sürekli yaşlılarımızı, yatalak hastalarımızı ziyaret ediyorlar. E, imkanı olmayan hastaları hastanelere getiriyorlar. Tedavisini gördükten sonra tekrar geri götürüyorlar. Aynı zamanda yatalak yaşlılarımız var. Bunlara biz kuaför hizmeti götürüyoruz. Bu ulusal basında da yer aldı ve birçok belediyenin bunu örnek alması da bizim hoşumuza gidiyor. İlk biz yaptık. Damı olmayan bir evde insanların yaşadığını fark ettik. Gezmesen göremezsin. Allah'a hamdolsun pazartesi günü yeni evine yerleştiriyoruz. Belediye olarak biz kendilerine yeni bir ev yaptık. Ee, evlerine pazartesi günü taşınıyorlar.
Son olarak ne diyelim?
Artık Gürpınar da Türkiye'de iddialıdır. Hem turizmde hem diğer alanlarda. Ve sakin şehir diyoruz. Yaşamak isteyenler buraya gelsin. Hem Van'a yirmi kilometre yakın, hem dinlenebilecekleri, o trafiğin keşmekeşinden kurtulabilecekleri bir alan diyoruz.
Evet, daha ne olsun efendim?
Evet.